Herkese merhaba, ben Aynur. Arkadaşlar bugün size fırında patlıcanlı dana etli kebap tarifim var. Fırın yemekleri benim için hep kurtarıcı olmuştur. Bu da gerçekten çok lezzetli. Hemen geçiyoruz malzemelerimizi. bir kilo kadar süt danası etim var. Siz dana eti de kullanabilirsiniz. iki adet patlıcan, iki adet soğan, iki diş sarımsak, iki adet sivri biber, iki adet domates. Siz e, malzeme listesini tabii ki çoğaltabilirsiniz. Tuz, karabiber ve biraz da e, pul biberim var. Çok az da kekik kullanıyorum. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. Öncelikle işe etleri küçük doğramakla başlıyorum. Siz bu işlemi kasabınıza yaptırabilirsiniz. Ben evde çoğunlukla kendim eti küçük küçük doğruyorum. En azından hangi büyüklükte olacağına kendim karar vermiş oluyorum. Etleri doğradıktan sonra patlıcanlarımı alacalı e, soyup küçük küçük doğruyorum. Ne kadar e, büyük doğrayacağınız sizin kendinize kalmış. Patlıcanlarımı bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine biraz tuz ve üzerini kapatacak şekilde su koyup on dakika bekletiyorum. Etlerimi önce kavuruyorum. Dana eti kullanırsanız dana eti biraz geç pişebilir. Biraz fazla kavurmanız gerekecek. Ayrı bir e, tavanın içerisinde de küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı, biberlerimi ve sarımsaklarımı kavurmaya başlıyorum. Bunlar kavrulurken patlıcanlarımı da bir tepsiye aldım. Üzerine biraz tuz, biraz e, sıvı yağ gezdirdikten sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fırına veriyorum. Patlıcanları yarım saat kadar pişiriyorum. Şimdi baharatları da soğanlara ekledikten sonra eti ilave ediyorum. Hemen hemen beş on dakika kadar soğanlarla birlikte et de piştikten sonra hemen ocağımın altını kapatıyorum. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Zaten hepsi tekrar fırına gireceği için dediğim gibi beş on dakika yeterli gelecektir. Şimdi bir tencerenin içerisinde domates salçasını ve biber salçasını kavuruyorum. Kavurduktan sonra içerisine tahminen altı yüz mililitre kadar su ilave ediyorum. Tuz, karabiber ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocağı kapatıyorum. Bu arada patlıcanlarımı da fırından çıkarttım. Etimi de kavurmuştum. Şimdi patlıcanların üzerine döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hepsini böyle harmanlıyorum.
Ve kaynatmış olduğum salçalı suyumu da etlerin üzerine gezdiriyorum. Şimdi üzerine bolca domates ve sivri biber koyuyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ve tekrar fırına veriyoruz. Malzemelerin hepsi önceden pişti ve kavrulduğu için fırında çok fazla bırakmanıza gerek yok. Bu aşamada sadece yarım saat pişirdiniz mi yeterli gelecektir. Yarım saatte zaten malzemeler de birbiriyle özleşmiş olur. Benim kebabım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten çok nefis görünüyor. Mutfağıma da mis gibi kokular dağılmaya başladı. Benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.